Gözlerim yaşlı gidiyorum anam babam ben. Büyüyüp alıştım kardeşlerimden ayrı kalacağım ben. Gözlerim yaşlı gidiyorum anam babam ben. Büyüyüp alıştım kardeşlerimden ayrı kalacağım ben. Giderken tutamadım kendimi, gözümden yaş geldi, çok hayaller içimde kurdum gün içerisinde. Giderken tutamadım kendimi, gözümde yaş geldi, çok hayaller içimde kurdum gün içerisinde. Çok şeylere sahip olup sevdiğim yanımda. Yaşantım, kısmetim giderse yolunda, şükrederim halime. Çok şeylere sahip olup sevdiğim yanımda. Yaşantım, kısmetim giderse yolunda, şükrederim halime. Her şey hayaller gibi olmuyor anam babam. Her şey hayaller gibi olmuyor anam babam. Çok şeylere sahip olup sevdiğim yanımda. Yaşantım, kısmetim giderse yolunda, şükrederim halime. Yaşantım, kısmetim giderse yolunda, şükrederim halime. Her şey hayaller gibi olmuyor anam babam. Her şey hayaller gibi olmuyor anam babam. Merhaba arkadaşlar, yine bir yazdığım beste üzerinde çalışma yapıyorum. Burada dinleyici arkadaşların hepsine sevgi ve saygıyla her şeyin gönlünüz olmasını isterim.
Sağ olun, var olun. Tabii ki ritimlere uymak, yorumlar farklı olabilir. Sadece çalışma yapıyorum. Hangi yoruma gidebilir, hangi ritme gidebilir diye. Tabii bu söyleyen sanatçının kendisine de biraz bağlı. İsterse hafif okur, isterse biraz uzun hava okur, istersen arabesk okur, isterse oyuna çevirebilir. O sanatçının kendi yorumladığı besteye bağlı arkadaşlar. Tabii ben bunu değişik yorumlarda yapabilirim.